Arkadaşlar merhaba. Ee, bayağı istek oldu, anlatma gereği duydum. Ee, Taht on bir sonrası neler yapılacağı ile ilgili. Ee, şimdi şöyle bir şey. Taht on birden sonra başlıyor asıl oyun benim için en azından. Bayağı bir gelişme oluyor. Ee, nasıl başlayacaksınız? Neleri yapması, yapmalısınız? Ee, ben kendi başıma biraz da yardım alarak çözdüm çoğu şeyi. Çok hata yaptım. Yalnız siz de hata yapmayın diye videoyu çektim. Ee, vakit kaybınız olmasın diye. Çünkü bazı şeyler gerçekten zor oluyor. Çok vakit alıyor. Ee, onun için videomu izleyip biraz, e, bir şeyler öğrenebilirsiniz umarım. Öncelikle şöyle başlayacağım. Tahtınız yükseldi. Taht on bir oldu. Ee, size direkt bir tane mitril görüyorsunuz. Ee, mitril fabrikası. Bunu iki kere yükseltebiliyorsunuz. İkinci seviye çıkartabiliyorsunuz. Ee, arşiv. Burada da mitrilde çalışacak mühendisleri, e, yetiştiriyorsunuz. Maksimum yirmi liraya kadar çıkıyor. Üçüncü seviyeye çıkarttım. Ee, bir de mitril deposu. Bunu da ikinci seviyeye çıkarttım. İlk seferinde üç yüz bin kapasite, sonra sekiz yüz elli bin, toplamda bir milyonu buluyor kapasiteniz. Çok zor bulunan bir kaynak. Ee, ben şu an son seviye bunların hepsi. Yani toplayabildiğim günlük yani aşağı yukarı, e, kırk bin mitril gibi bir şey çıkartıyorum. Ama yani devede kulak kalır. Yetmiyor. Şimdi, e, siz taht on bir olduğunuzda dediğim gibi bu üç bina ve en önemlisi bir adet set atölyeniz açılacak. E, ve de oyunda ruhlar var. E, silah ruhları ve zırh ruhları. E, normal sizin dövüşünüz, örnek veriyorum. E, şöyle yüz level yaptınız. Bu şekilde oluyor. Ve şurada ruh seçenekleri oluyor. Mitril ile açılıyor. İlk işiniz, e, şu odacıkları açmak olacak. E, ama gidip de yani direkt savaşçılarınkini açmayın yani. E, kesinlikle önceliğiniz, şimdi örnek veriyorum, bir tane büyücünüz var. Bakıyorsunuz diriltme basan bir büyücünüz ya da sadece şifa ya da sadece hasar veriyor. E, silah ruhunu farklı bir seçenek ile açabiliyorsunuz. Yani bunu açtınız, e, şu şekilde getirebiliyorsunuz, örnek veriyorum. Benim şu silahım can yeniliyor. Ruh taktım. Bu da diriltme yapıyor. Bir büyücü aynı anda iki, e, yetenek kullanabilmiş oluyor.
Ee, ilk önce kesinlikle büyücülerinkilerini açıyorsunuz. Ee, üç büyücünüz mü var, dört büyücünüz mü var artık bilemiyorum. Ee, ben öyle yaptım ve büyücülerin ilk önce e, silah bölmesini açın ki iki büyü yapabilsin. Ben şu an dört büyücü kullanıyorum ee, ama yakın bir süre sonra üç büyücü düşüreceğim onu. sekiz karakter var şu an. Ee, büyücülerden sonra e, tankları, okçunuzu ayarlayabilirsiniz. Onların tüm odacıklarını açtıktan sonra e, ne yapacaksınız? Tabi mitril kasmanız gerekiyor o odacıkları açmanız için. E, onun için de yağ atmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, gösteriyorum. Çok az gelen bir şey bu mitrilde. Yani bayağı zorlanacaksınız. E, şu an mesela şu yedi bin veriyor ya, ben acımam, direkt bunu yağmalarım mesela. E, yedi bini bile yani e, yağmalamama yetiyor yani. En fazla zaten bu zamana kadar bir seferde otuz bin yağmalayabildim tek bir kişiden. Neyse. E, dediğim gibi e, taht on bir oldu. Odaları gösterdim size. Ruhları açacaksınız. Ondan sonra en önemli şeylerden bir tanesi de e, kadim eşya yapmak. Kadim set ayarlamak. Şöyle göstereyim. Set atölyesini yapmak uğraşmayın kesinlikle. İlk önce e, silah ve zırh odacıklarını açtıktan sonra e, dövüşçülerinizde. Ondan sonra set atölyesine kurun. Burada e, tankta beş adet e, farklı set var. Bir tane suikast şeklinde. E, tabi suikast okçu zırhıyla oluyor. Ondan sonra dört tane de okçu için set var. altı tane de büyücü için set var. Bu baya bir kafa karıştırabilir sizde. Yani ben bunu nasıl çözümleme yaptım? Hani hangisi daha iyi olur şeklinde. E, klasik olarak geldim yani oyunda en çok puan kasanlarınkine baktım. Fikir yürüttüm. Yani kendi bir şeyler oluşturmaya çalıştım. Yani size tavsiyem burada e, şöyle başlayın yani. Bir tane ilk önce bir set ayarlamaya karar verdiniz. Mesela Paladin'in seti. Bu da e, tank e, olan bir set. Ve de e, gürzü silahı kullanan bir set yani. Bir de, burada bir set basmanız için e, şöyle söyleyeyim. Silah mesela on tane öz istiyor sizden. E, mesela bu silaha basmak istedim. Benden on tane öz, bir tane de e, turuncu parçacık istiyor. Bu turuncu parçaları efsanevi eşya kırarak elde edersiniz. E, on tane öz çok zor yani. E, malzeme istiyor. Paladin'in seti malzemesi biraz kolay bulunuyor. E, şöyle göstereyim.
Ben de mesela malzemeleri var. Şu an yani mitrilim olsa on tane on iki tane basarım yani. Ee, ama iki yüz bin tane mitril istiyor. Zor bulunuyor. Ee, ilk önce karar vereceksiniz hangi setleri yapacağınızı dair. Ve kesinlikle şu yüzüklerden başlayın. Neden diye soracak olursanız, bakın silah on tane öz istiyor. Zırh on tane. Ruhların ikisi de yedi tane öz istiyor. Ama yüzükler üçer tane öz istiyor. Ve şurada bonus var. iki tane kadim eşya giydirdiğinizde e, bir dövüşçünüze aynı e, setten iki eşyalı set bonusuna sahip oluyorsunuz. Mesela ne diyor? Arada bir dövüşçü ya da bir müttefik yüz yirmi bir sağlığın altına düştüğünde on beş bin sağlık yeniler ve sonraki iki saldırısını hasarı on beş bin arttırır. dört eşyada daha da gelişiyor. altı eşya daha da gelişiyor. Bu Paladin setini ben kesinlikle öneriyorum. Ee, gürzü kullanan bir tankınızı böyle geliştirin. Ee, şimdi mesela ben kendi dizilimimi anlatayım size. Tabi yapmak zorunda değilsiniz. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben sekiz tane kışlanma adamım var. Ben bu adamlarıma e, şu an dört büyücü var demiştim. üç büyücü düşüreceğim. Nasıl bir yol uyguluyorum? Ee, Paladin'in seti bir. Yok edicinin seti iki. Bu da e, balta kullanıyor. Bu Paladin seti yani e, ağır tank yapıyor karakterinizi ve yani sersemletmeye karşı bağışıklık hale getiriyor yani hem müttefiklerinizi hem kendisini. E, bayağı güzel oluyor. Kalkan da uyguluyor. Bu cellatın e, cellat dedim. Yok edicinin seti hmm, baltayla vuran. Bu da e, hasarı çok yüksek olan bir tank oluyor. Şu da ağır bir tank ama ben hoşuma gitmedi. Legion iki de hoşuma gitmedi. E, ben böyle yapıyorum. Şu iki tank olarak şunları. Bir tane de e, suikast. Tabi suikast için normal tank zırhı giymiyorsunuz. Okçu zırhı giydiriliyor. E, bir de suikast. Önde üç tane adamım var. Birisi suikast olmak üzere. Ondan sonra iki tane de okçu koyuyorum ben. E, korucunun seti e, ve İblisin avcısının seti. beş adam böyle oluyor. üç büyücümden de ben e, Darkula seti, Kahinin seti ve Rahibin seti olarak kullanacağım. E, gene kendi diziliminizi yap, diziliminizi yaparsınız. E, başka öneriler olursa, yani hoşunuza giderse onları da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum. Yani işte buradan hani nasıl başlamalısınız? Dediğim gibi yüzük E, kolye ile başlarsınız. Hangi setten başlayacaksanız. Onlar kolay yapılıyor. Hem hızlı bir şekilde e, bonusu elde etmiş olursunuz. E, tavsiyem tanktan mı, büyücüden mi, okçudan mı başlamanız. Yani ben şu paladin gayet kuvvetli buluyorum. Bence yani şundan e, iki yüzük, iki ruh olarak dört parça bonusunu alın yani. Ondan sonra bir, bir tane büyücü yaparsınız. Bir okçunuzu setlersiniz. Zamanla olur. Ve bu yani kendinizi çok zorlamayın. sekiz adamımızı full kadim yapmanız yani en aşağı altı ay bir yıl yani. Bayağı uzun sürüyor. Aktifliğinize göre. E, atladığım konular olabilir. Şu an aklıma geldikçe söylemeye çalışıyorum. E, ben bir de size bir taktik vereyim. E, kimisi biliyor zaten. E, bu videoyu izleyenler için söylüyorum ben gene, yani bilmeyenler için. E, mitril zor kasılan bir şey. Yağma yediğiniz bir bayağı hani sinir bozucu bir durum. E, şu şekilde göstereyim. Günlük hediyelerden gelen şu sandıkları biriktirin, açmayın. Mesela tanesine yedi bin beş yüz mitril geliyor. Ee, sizin istiladakinden ortalama on bin tane geliyor. Şöyle sandık olduğumu saklayın. Çünkü şimdi ben örnek veriyorum. Öz basarken hiçbir sıkıntım yok benim. Yani ben bayağı yağmalıyorum günlük. Ee, yani her gün bir tane öz basacak kadar. Ama şimdi ben e, taktiğim olsun bu size. Ben geleceğim. Bu itemi kademe çevireceğim. Ben bunların e, özünü ayarlamışım. on adet özüm var diyelim ki. E, geldim ben bunu kadim yapmak istiyorum. Benden tam altı yüz bin mitril isteyecek. E, şöyle yapın. iki yüz elli üç yüz bin mitril olduğunda biriktirmiş olduğunuz sandıkları anında açın. Yağma yemeye fırsat vermeden altı yüz bin mitriliğinizi doldurun. Direkt kadim sete dönüştürün buradan. Ee, benim dizilimim yani bu şekilde. Dediğim gibi şu an dört büyücü, bir okçu, üç tank. Ee, siz yani benim önerdiğim asıl iki okçu, üç büyücü, üç tank. Ve kesinlikle her bir büyücüsü bir tane diriltme olsun. Ee, şu an bu benim sersemletmem ve yenilemem. Bunu yakın zamanda diriltmeye çevireceğim. Ondan sonra e, şu da hasar verip can yeniliyor. Bunu da diriltmeye çevireceğim ruh kısmını. Ee, üçüncü büyücü yenileme ve diriltme basıyor. Kaini seti ayarlıyorum ona da. Buna e, ışın yollayan e, kahini setini ayarlayacağım. Bu da Darkula seti olacak. Ve şimdi şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Öz basmak için malzeme gerekiyor. E, kim malzeme? üç yerden çıkıyor. dört yerden çıkıyor malzemeler. E, portaldaki on bin ruh isteyen portal malzeme sandığı bir. E, Değerli taş koyundan çıkan sandıktan iki, arenadan üç, zindandan dört. Bir de e, klan savaşlarından geliyor. Oradan az geliyor ama. Şimdi örnek veriyorum. E, çok kolay bulunan malzemelerden bir tanesi. Mesela Rahip'in setindeki malzemeler kolay bulunuyor. Şu malzemeleri görüyorsunuz. Baya fazla. Ama mesela şu Darkula seti zindandan çıkan, e, pardon, portaldan çıkan bir şey. Mesela basamıyorum. Yani istediğim bitirim olsun, yedi sekiz tane basacağım ve duracak, bekleyecek yani. Tekrardan malzeme kasmam lazım. Ee, bol bol portala girin. Şu şekilde bu portal malzemeleri sandığa alın. Yani uzun soluklu bir şey. Ee, arena yapın. Arenadan çıkacaklar var. Zindan yapın. Zindandan çıkacaklar var. Atladığım bir şeyler illa olmuştur. Ee, bildiklerimi, aklıma gelenleri söyledim. Gene sorunuz olursa videonun altına yorum bırakırsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.